Herkese selamlar. Bugün otuz bir Ocak iki bin yirmi dört günlerden çarşamba ve Fed günündeyiz. Bugün önemli bir karar gelecek. Bakalım piyasaların beklentisiyle görüntü nasıl olacak? Ee, bu akşam da bir yayınımız olacak. Öncesinde size belirteyim. O yüzden YouTube Kolen, e, YouTube'dan Colendi Menkul Değerler hesabını hem de Artunç Bey'in e, kendi YouTube kanalını takip ederken bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü akşam canlı yayın var. Ee, öncelikle hoş geldiniz e, Bahadır Bey, Artunç Bey.
Hoş bulduk.
Evet, e, şimdi gündem başlığını açmışken söze hemen girmek istiyorum. E, biliyorsunuz ki geçtiğimiz senenin son çeyreğiyle birlikte aslında biraz daha piyasa beklentisi ve Fed'in e, veriler ışığında e, görüntüsü, faiz kararıyla e, para politikasındaki görüntü biraz daha birbirine eşdeğer gelmeye başladı. Çünkü biliyorsunuz ki piyasa fiyatlanması yine Amerika tarafında önceydi. E, buradaki e, görüntüye baktığımızda faiz konusundaki aslında beklentisi, faiz indirim beklentisi piyasa, e, piyasa biraz daha önceden fiyatlanıyordu. Şimdi bu biraz daha paralel gitmeye başladı. E, siz ne bekliyorsunuz bu akşamki konuşmadan ve e, nasıl bir görüntü gelecek? Çünkü e, burada aslında faiz indirimi üç olarak Fed biraz daha yansıtma gösterirken noktasal grafikte e, piyasa beklentisi yine en az beş diyor. E, neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet. Şimdi ben yine e, Türkiye'de yatırımcıların tercihleri üzerinden bir benzetme yaparak bu konuyu da anlatmak istiyorum. Bizde yatırımlar genelde takım tutar gibi yapılıyor. Yani hisseci ise hisseci, dövizci ise dövizci, faizci ise faizci. Ama üçünün bir tane ortak noktası olabiliyor. Genelleme için söylüyorum. Yani ağırlıklı ortalama için söylüyorum. Farklı farklı çok bilgili, ne yaptığını bilen, kendisini tanıyan, ona göre yatırım yapanlar da var. Ama genel olarak küçük yatırımcı dediğimiz yatırımcıda şöyle bir şey var. Abi kısa vadede ne kazanabilirsem kazanayım. Tamam mı? Yani takım tutar gibi, yani ben sonuna kadar Fenerbahçeliyim, ben sonuna kadar Galatasaraylıyım, böyle olacak. Tamam mı? Bu maçı da alacağız. Ya oğlum senin kadron yeterli değil. Bak dış saha koşulları var. Karşı tarafın şu şu bu falan filan. Yok bu sene şampiyonuz. Herkeste <laughs> öyle bir şey var. Sonunda hüsran oluyor çünkü maç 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 bakıyorlar. Bu büyük bir maraton. Bu büyük bir lig maratonu. Bu büyük bir Şampiyonlar Ligi maratonu. Niye bu örneği verdiniz? E şimdi ben bugün Fed'in ne yapacağını size söylesem, bunu da bilseniz, bunu da para kazansanız, benim her gün kimin ne yapacağını bilip ona göre size günlük öneri verme imkanım var mı?
Bunu bilsem size niye yapayım ayrıca? Şimdi dolayısıyla şuna bakmak lazım. Ben nasıl bir yatırımcıyım? Türkiye'de mi, Türk lirası cinsinden mi, Türkiye'de yabancı para cinsinden mi, yurt dışında teknoloji mi, şu mu bu mu? Ona bir karar vermek gerekiyor. O yüzden cevabımı vereyim yine. Fed'in ben faiz indirimleri konusunda piyasadaki çok iyimser bir havayı bir miktar azaltabilme ihtimalini görmüyor değilim. Ama eninde sonunda ekonomik veriler karışık geliyor ya da gelebilir desek de geçiş dönemlerinde bir tarafta Amerikan ekonomisinin hala güçlü, enflasyonun da yavaş yavaş düşüyor olduğunu gösteriyor. Bunu ortadan kaldırabilecek riskler var mı? Var. Yok değil. Ama bu risklere bağlı piyasa birden çok kötümsere gidecek, e, piyasaya böyle acayip negatif mesajlar verecek Fed diye beklemek doğru mu? Bence çok doğru değil. Bu mesajlar gelse piyasa bir miktar satış yese olabilir mi? Olabilir. Ben hep piyasaya bakarım. Girişi iyimser mi kötümser mi diye. Ona baktığınız zaman da zaten Amerika'da işte Nvidia yine e, gidiyor. Hani tavan oluyor. Microsoft yine gidiyor.
Hı hı.
Ama döngülerden farklı olarak Amerikan borsalarının geçmişten daha iyi bir performans gösterdiği bir dönemsellik var. Bunun nedeni de Nasdaq'taki yedi tane A I hissesi, yedi tane e, Artificial Intelligence, yapay zeka hissesi, teknoloji hissesi. Böyle olduğu için de sert satışlarla volatiliteler görme ihtimalimiz var. Ama ben bugünkü verinin ardından gelecek bir satışın buna neden olabilecek bir olumsuzluk olacağını doğrusu çok fazla düşünmüyorum.
Ben gene sizin bıraktığınız yerden devam edeyim Artunç Bey. Şimdi olasılıklarla ilgili ben konuşayım. doksan yedi nokta dokuz olasılıkla, ihtimalle zaten sabit bırakması bekleniyor. Burada tabii önemli olan Mart ayındaki toplantıda, e, durum neydi? yüzde yetmiş ikiye kadar çıkmış yirmi beş baz puanlık bir indirim olasılığı söz konusuydu. Bunun, e, dediğim gibi yetmiş iki seviyesindeydi. Bu oran kırklı seviyelere indi ve baskın olasılık olmaktan çıkıp baskın olasılık olarak şu aşamada gene Mart ayında da sabit bırakması var. Biz zaten ilk bu olasılık dağılımları geldiğinde şunu söylemiştik. Yani Haziran'dan önce F E D tarafında veya E C B tarafında bir faiz indirimi beklemek çok naiflik olur, çok fazla iyimserlik olur diye. Ama ve lakin piyasaya baktığımızda özellikle Artunç Bey'in dediği gibi hisse senedi piyasalarında, endekslerde ciddi bir risk iştahı söz konusuydu ki V I X endeksine baktığımızda halen daha on üç seviyesindeyiz. Yani biz bunun korona dönemiyle karşılaştırmıyorum ama ortalamasının normalde yirmili seviyelerde olduğunu varsayarsak ekonomik aktivitenin ve küresel büyümenin aslında kendi trendinde gittiği bir süreçte on üç seviyesi oldukça yüksek. Şimdi burada ne olacak? Tabii akşam Powell çıkacak. İşte iş gücü piyasası ki dün işte JOLTS verisi geldi. Orada açık iş imkanı sayısında artış var. Tarım dışı istihdam gelecek zaten Cuma günü. O tarafta bunun zaten öncü verileri şu aşamada Fed'in elindedir. Eğer o tarafta büyük bir kırılma bekliyorlarsa belki işte çok düşük bir ihtimal dahi olsa işte Mart ayındaki e, faiz indirme olasılığı fiyatlanmaya başlayabilir ama o da bugünden sonra olur. Ben de o tarafta açıkçası çok böyle ekstrem bir şey olacağını, istihdam tarafında kırılma yaşanacağını açıkçası beklemiyorum. Bir diğer husus, şimdi Senato'daki bankacılık sektörünün e, senatodaki temsilcisi işte Powell'a yazdığı bir mektup var. Faiz indirimlerini lütfen erken başlayın diye. İşte küçük ölçekli şirketlerin krediye erişiminde ciddi sıkıntı var. Bu da işte büyümemizi etkiliyor diye. Bu tamamen siyasi, yani habere düşmüş olmasının çok bir önemi yok. Fed buna bakmaz. Trend anlamında ben elimde e, düşüş trendini enflasyon tarafında görmek istiyorum diyecektir. Şu aşamada da yüzde iki olan hedefi sürekli vurguluyor olmaları aslında zaten bu hedefe olan bağlılıklarını gösteriyor. Normalde şu da tartışılabilirdi. Tamam yüzde iki dediniz. Bunlar geçmiş veriler, yüzde üç olmuş olamaz mı? Yani bundan elli sene önce senin odak olarak verdiğin işte enflasyonda yüzde iki hedefi belki de bugünün, yani bugünün şartlarında mevcut piyasa koşullarındaki işte yapay zekadan bahsediyoruz. İnternetin hayatımıza girdiği, işte remote çalışma, hibrit çalışma modelleri, artık pazarlamanın online'dan yapıldığı, birçok siparişin internet üzerinden verildiği bir dünyada belki de bu oran üç, belki de bir. Yani bunun tekrardan çalışılması lazım. Ama o polemiğe hiç girmiyor Fed. Ben ikideyim diyor. ikiye de dedike bir şekilde artık ben buna sadık kalacağım ve ikiyi de yakla-, ikiye yaklaşana kadar da bunu indirmeyeceğim diyor. Ha ne olur bunun inmesi için? Dediğim gibi bir bankacılık sektörü, finansal sistemde işte veya sigortacılıkta bir problem çıkar ki işte Silikon Vadisi Bankası ile ilgili husus bizi aslında o aşamaya getiriyordu. Ama ve lakin orada hızlı ön aldılar. Hemen regülasyon girdi ki biliyorsunuz bizdeki B D D K'nın aslında bir benzeri orada da var ama çok bizdeki gibi iyi işlemiyor. Orada birazcık bankacılık sistemi sigortacılığın, e, gerisinde geldiği için, finansal piyasayı domine eden sigortacılık sektörü olduğu için orada çok dikkat edilmiyor ama orada Fed hemen elini uzattı, hemen müdahalesini yaptı ve işte bir buçuk iki ay gibi bir süre içinde bu problemi aslında çözmüş oldu. Sermaye artırımlarına gitti, işte J P Morgan'ın C E O'su dahi işte bunlar ciddi sıkıntı, işte sektörün karlılığını etkileyecek gibi açıklamalarda bulunsa da sonuçta oldu mu oldu. Yani günün Bu tarafta finansal bir kriz gelme ihtimali düşük. E, istihdam büyüme dört nokta dokuz, işte iki bekleniyordu geçen hafta, üç nokta üç diye projekte edilen geldi. Muhtemeldir ki artık kesinleşmiş veri üç seviyesinde veya üçün hafif altında olsa da gözüken o ki ikinin üzerinde olacak. E, Amerikan ekonomisinin üçe yakın bir büyüme sağladığı durumda istihdamda da bir kırılma bekleyemezsiniz. Hal böyle olunca piyasa aslında şu an işte PIMCO'nun C E O'sunun yani o Bill Gross'un dediği gibi tahvil tarafında farklı bir hikaye var. Ben on yıllık A B D tahvilini almam, yüzde dört getiri bu piyasa için bence fazla riskli. Onlar gelişmekte olan ülke tarafına yöneliyor. Artık bu eğer risk dediğimiz veya işte faiz indirimiyle ilgili olasılık söz konusu olursa da ben bu tarafta olmayacağımı söylüyor. E, hisse senedi piyasası da şimdiden zaten müthiş bir fiyatlama içerisine girdi. Sebebinden bağımsız. Tabii ki yapay zeka veya işte farklı faktörler burada etkili olabilir. Ama ve lakin iki piyasasın, iki piyasanın, tahvil ve hisse senedi piyasasının birbiriyle birazcık ayrıştığı ama muhtemelen tahvilin öne çıkacağı ve işte Mart'ta beklentiyi nasıl ki yüzde yetmişlerdeydi, şimdi kırklı seviyelere indi. Muhtemeldir ki bu Mayıs ayına sarkacak. Zaten Nisan'da toplantı yok. En erken hani olası bir ay öne alayım deyip belki Mayıs'ta olabilir ama o da şu aşamada en azından mevcut veriler ışığında birazcık zor gibi duruyor.
Teşekkür ediyorum yorumlarınız için. E, zaten buradaki e, asıl akşam canlı yayında da Powell'ın konuşmalarını e, yorumlarken Artunç Bey'i de takip ediyor olacağız. İşte buradaki e, bahsettiğiniz e, aslında yorumlar ve öngörülerle birlikte e, neye dayanıyor bunlar? Veriler tabii ki verilerin ışığında beklenen, e, olması gereken e, nasıl olacak bunu bakacağız. Şimdi yurt içine de gelmek istiyorum. Yurt içi piyasasında da tabii ki BIST tarafı şu anda bir toparlanma, bir yukarı yönlü hareket eğiliminde. Şimdi e, buradaki görüntüye baktığımızda ne bekliyoruz? Çünkü e, hali hazırda yatırımcının da e, buradaki izlenen para politikası ile birlikte e, hem dolar e, T L kuruna baktığımızdaki hareketlilik, hem de portföyün içerisindeki dağılım, e, hem de buradaki aslında görüntüde şimdi borsa bir önceki yüksek seviyesine yaklaştı diyebiliriz. Şimdi buradan sonrası kritik. Çünkü neden? Bir kar realizasyonu gelecek mi? Arkasından zaten bir Türkiye'de T L likidite bolluğu var. Bu likidite bolluğuyla birlikte beklenen aslında faiz görüntüsünde e, mevduatlar istenen yönde değil, mevduat hesapları. E, nasıl bir e, görüntü olacak? Burada kısa vadede en azından e, biraz daha görüntü sanki karışık gibi. Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi yine ben biraz daha e, Geçmiş performanslara bakarak borsa nerede, buradan nereye gidebilir e, konusunu konuşmak istiyorum. Çokça böyle e, yıl yıl, gün gün e, baktığınız zaman ana resmi göremiyorsunuz. Borsada her gün işlem yapayım, ondan sonra e, bana iki tane hisse söyleyin de gerisini boş verin dediğiniz zaman bence hiç teknik analizde, temel analizde şununla bununla uğraşmaya gerek yok. Gidin bir tane piyango bileti çekin veya hisse, bir tane hisse senedi alın. Çok önemli değil. Çünkü e, yüzlerce hisse senedi var. Bu yüzlerce hisse senedinden gerçekten e, değerinde olan hisseyi bulsanız o iki gün içerisinde hareket edeceğinin garantisi yok. İki gün içerisinde yükseleceğinin değil, yani belki düşeceğini göreceksiniz. O yüzden çok kısa vadede bir şekilde alım satım yapmak e, burada borsa ile ilgili bir kazancı beraberinde getirmez. Çalışmalar bunu gösteriyor. Bu bir. İkincisi, borsa endeksine tarihsel olarak bakmak lazım dedim. Yani Bahadır benden çok daha iyi hatırlar e, belki rakamları. Yani iki bin bir krizine gelinceye kadarki on senede borsa endeksi nereden nereye gelmiş? on sene yerinden kıpırdamamış. Ardından Türkiye ne zaman enflasyonla mücadele etmiş, enflasyonu tek haneye düşürmüş, yapısal reformları yapmış, Avrupa Birliği üyelik sürecine girmiş falan. O sırada borsamız gerçekten dolar bazında nereleri görmüş? Sonra bu alınan kararlar ve reformlar içselleştirilmediği için uzaklaştırıldığında borsa hangi seviyeye gelmiş? Şimdi iki dolar konuşup konuşup duruyoruz. Borsa rekor kıracak, oraya gidecek, buraya koyacak. Şimdi demek ki bir kere e, borsanın nereye gideceğiyle ilgili esas belirleyici fiyat istikrarını sağlayacak, sürdürülebilir büyümeye gidecek bir gerçek reform ve rasyonelleşme yapmak. Bu olursa borsa başka bir yere gider, bu olmazsa borsa başka bir yerde kalır. Ve yine bugünlerde baktığımızda seçime kadar Merkez Bankası para politikasında faiz arttırımlarının sonlandığını, K K M'ye tekrar bir miktar dönülmek zorunda kalındığını, değil mi? Yani e, oradaki karşılık oranlarının düşürülmesi e, tekrar döviz hareketlenir mi sorusunu çokça izleyicilerimiz soruyordu. E, K K M'den Türk lirasına geçişinde yavaşladığını görüyorduk. Şimdi dolayısıyla dövizde bir hareket olmaması için tekrar K K M ile ilgili bir şey var. Likiditeyi çok fazla çekecek bir adım var mı?
Çok fazla yok. Mevduat faizlerini tekrar ellilere çıkaracak bir adım var mı? Şu haliyle çok fazla gözükmüyor. O yüzden, o yüzden e, enflasyonla mücadelede seçime kadar bir soru işareti var. Bu süreçte borsa endeksi öyle büyük rekorlar falan filan kırmaz. Çünkü endeksin seçim sonrasında yabancı yatırımcı gelişiyle yükseleceği bekleniyor. Onu da o zaman göreceğiz. Ne zaman gelecek, ne kadar gelecek? Çünkü Türkiye'ye para gelişi biraz daha enflasyonla mücadele ya da yapısal reformlardan ziyade şu anda jeopolitik durum ve Avrupa Birliği ile Amerika ile ilişkiler gibi gözüküyor. Yani Türkiye ne zamanki İsveç konusunda bir adım attı. Ondan sonra işte F on altılar geldi. Ne zamanki S dört yüzü gönderir o zaman F otuz beşi alırız. Kanada işte, e, Türkiye'ye uyguladığı silah alma ambargosunu kaldırdı falan filan. O yüzden birazcık bu konuda bir belirsizlik var. Ben e, borsa endeksinde topyekün bir yükseliş beklemediğimi uzun zamandır ifade ediyorum. Seçimlerden önce bunu çok beklememek gerektiğini söylüyorum. Elbette geçtiğimiz dönemde olduğu gibi o doksan iki bin örneğini verdiğim gibi temettü veren şirketler bazında çok iyi performanslar görmüşüzdür. Ama hisse senetleri piyasasındaki esas hareketi bence seçimden önce görmeyi beklemek çok da doğru değil gibi gözüküyor. Ama daha önce saydığımız sektörler enflasyon yüksek olduğu için perakende düşecek olsa da perakende, savunma sanayi, değerli metaller, Bahadır'ın söylediği gibi e, teknoloji gibi sektörlerde çeşitli hisselerde hareket olur. Ama topyekün bir yükseliş nasıl e, devalüasyon enflasyonun altında olup Türk lirası reel değer kazanıyorsa, yani dolarda paranızı tutmak enflasyona sizi yenik hale getiriyorsa, borsada şu anda tutmanın da e, doğru kağıtta olmamak e, şartıyla sizin e, enflasyonun üzerinde bir getiri sağlamanızı e, getirmez beraberinde. O yüzden e, dediğim gibi bu sene para kazanmanın oldukça zor ve dikkatli olduğu bir sene diye söyleyebilirim.
Şimdi Artunç Bey tabii büyük resmi çok güzel çizdi. Yani hani ekonomik, makroekonomik görünüm, işte yapısal reformlar, işte A B e, muktase, muktasebat diyeyim, hani uyum süreci.
Müktesebatı.
Bunlar evet. Şimdi bu, bu taraf oldukça önemli. Yani bizi zaten lig atlatan, yani ben e, örnek veriyorum, nasıl bir mahalle takımı amatör lige önce geçiyor, sonra yavaş yavaş üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig, Süper Lig, işte sonrasında UEFA Şampiyonlar Ligi diye gidebiliyorsa benzer durum aslında ülke borsaları için de öyle. Yani e, siz o ülkeyle ilgili yapılan işlerin doğru olduğunu düşünüyorsanız, aynı şirket alıyorken biz ne yapıyoruz? Ya bu adam yatırım yapıyor. İşte halka arzında eğer borç ödeme varsa, ortaklara borç ödeme hikayesi varsa dikkat edin, o şirketler pek gitmiyor. Ama yatırım yapıyorsa o şirketler primleniyor. Benzer durum ülke borsaları içinde. Şimdi ülkeler eğer yatırımlarını yapıyor, yapısal reformları düzgün işte işliyor, yürürlüğe giriyor. Evet, belli bir standart, işte e, gelir adaleti var, enflasyon kontrol altında. Yani sorun olarak sıralayabileceğiniz, bir listesini yapacağınız bütün konularda bir ilerleme ve bir hani e, hedefe doğru bir süreç işliyorsa o zaman zaten yabancının ilgisi var. Yerlide de zaten bir ilgi var. Ama şu bir gerçek. Şimdi aynı az evvel söylediğim gibi bir futbol takımının işte Süper Lig'e çıkması gibi o sürecin içerisinde tabii ki problemler var. Takımdaki her oyuncu iyi oynamıyor. Yani borsanın içindeki her hisse işte iki bin yirmi ikideki gibi işte ben ne alırsam alayım gider gibi bir yaklaşım yok. Biz üretimi arttırmaya çalıştığımız, biraz daha böyle işte farklı ortodoks politikalardan uzaklaştığımız, heterodoks politikalar uyguladığımız bir süreç vardı. Belki niyet olarak iyi olabilir ama uygulamasına baktığımızda o heterodoks yaklaşımda üretim miktarını sen büyüme olarak arttırmış olabilirsin ama ve lakin işte enflasyonu engelleyecek derecede bir üretim noktasına erişemedin. E bunu bir kere zaten planı, stratejisi ve hani e, adım adım neler yapılacağının ortaya koyulması gerekiyordu. Orada bir hani bunu böyle yönetir miydiniz kısmında ben her zaman söylüyorum. Evet, belki politika olarak e, doğru bir politikaydı ama uygulaması noktasında işte K G P'yi nasıl herkese verdiğimizde enflasyonu patlattıysak benzer durum aslında iki bin yirmi ikide ve işte iki bin yirmi üçte de karşımıza çıktı. Ama o dönem borsaya müthiş bir etki yaptı. Çünkü enflasyon yükselmeye başlamıştı. Herkes artık alternatif kalmamıştı. İşte bizim zaten bugün para politikasıyla ilgili likidite adımlarını biraz da atamıyor olmamızın sebebi iki bin yirmi ikiden kalan bu bakiye. Çünkü bankaların elinde yaklaşık iki trilyon e, T L'ye yakın bir tahvil stoğu var. E siz bu tahvil stoğunu normalde likiditeyi çekmek için ne yapıyordunuz? Al kardeşim tahvili, ver elindeki T L'yi diyordun. E adamın elinde zaten tahvil var. E şimdi bunu sadece rezerv opsiyon mekanizmasıyla, zorunlu karşılık adımlarıyla yapmaya çalışıyorsun. E burada mevduatı yukarı çekmek için Z K'yı indiriyorsun ki adam yüz liralık mevduatının yirmisini Z K'da sıfır faizle tutacağına bunun artık beş lirasını Z K'da tutuyor. Bu otomatikman artık mevduat faizini yukarı çekecek. Bundan sonraki süreçte Z K'ya faiz verildiğini de göreceğiz. Bu likidite adımlarının e, en azından hayatımızda biraz daha mevduatı yukarı çekmek adına O işler işleyebilmesi için Z K'ya da artık faiz verilecek. Öbür türlü bu likiditeyi çekme şansın yok. Şimdi gelelim borsaya. Şimdi süreç bir kere vade vade bakmak lazım. Şu an bulunduğumuz vadede bir geçiş sürecindeyiz. Kısa vadede bir şey olacak mı? Olmayacak. Orta vadede olabilir mi? Olabilir. Neye bağlı? Fed'e, E C B'ye bağlı. Küresel konjonktüre bağlı. Kızıldeniz'e bile bağlı. Yani birçok faktör var. Uzun vadede biz ne yapıyoruz yapısal reformlar olarak? Ben lig atlamak için gerekli futbolcuları, işte gerekli altyapıyı, antrenman sahasını futbol takımına sağlıyor muyum? İşte duş odası bilmem neyi falan, fitness'ı, bunları artık ya, temelini attım, bunları oluşturup bir kompleks haline dönüştürüyor muyum? Bu uzun vade. Bu bizim yönetimimizle ilgili. Orta vadede dünyaya bağlıyız. O tarafta gelişmiş ülkeler arasında da bir bilek güreşi var. Batı Doğu bilek güreşi var. Burada maliyetler artıyor. Ben bundan ne derece etkileneceğim? Ona bakmak gerekiyor. Kısa vadede ise ciddi bir finansal okuryazarlık gerekiyor. Yani siz işte ben aldım bir yok kardeşim, yani enflasyonun bir süre daha yüksek seyredeceği belli. Sebebini daha evvel sıraladık. E bu bugünden yarına olmayacağına göre o zaman burada en fazla faydayı sağlayabilecek, yönetimi çok daha düzgün olan, yatırım yapan şirketleri alman lazım. E burada da sektör bazında işte Artunç Bey söyledi. Benim de üzerine eklediğim karbon sertifikası ve yenilenebilir enerji. Bunları unutmamak gerekiyor. Bu şekilde yaklaşırsanız vade vade, stratejiniz de buna göre, hatta portföyünüzü de kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli diye tutarsanız o zaman çok büyük bir gol yeme şansınız yok. Ama bunun için dediğim gibi ciddi bir finansal okuryazarlık, bu bahsettiğimiz bütün konularla ilgili belki derinlemesine bir paragraf yazamayacaksınız ama bir iki cümle kelam edebilecek bilginiz olması lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için. <laughs> Artunç Bey, sesiniz... Evet.
Ee, küçük bir şey ekleyeyim. Bu sefer çok, o kadar çok futboldan örnek verdik ki e, Türkiye Futbol Federasyonu açıklama yaptı. Bundan sonra var, evet evet şimdi V A R kayıtları, ses kayıtları maç sonrasında açıklanacak ve yabancı gözlemci gelecekmiş.
Şimdi mi? <laughs>
Esasında anlattığımız konunun ne kadar benzerlikler taşıdığını herhalde göstermesi açısından çok önemli. Hani biz I M F'yi getirmiyoruz belki ekonomiye ama derecelendirme kuruluşlarını gelin bakın diyoruz. Gözlemci getirin diyoruz. Yabancı raporlarına bakıyoruz. E çünkü e, yabancı finansmanına ihtiyacımız var. Yabancı finansmanı da ya e, onlarla birlikte müttefik yürüyeceksin, daha orta noktada buluşacaksın ya da ekonomini kendi yağınla doğru politikalarla bir noktaya getireceksin ya da bunları ikisi birlikte. O yüzden e, Bahadır'ın söylediği noktanın altını çok çizmek lazım. Yani kısa vadede finansal okuryazarlık getiri için ne istediğini bileceksin, doğruyu yapacaksın. E, ama orta vadede burada e, yurt dışı finansman koşulları ve bu finansmanı biz Türkiye'ye getirmek için ne yapıyoruz? O çok ama çok önemli olacak. Kısa bir ekleme olarak dursun bu da.
Çok teşekkürler Artunç.
Tamam.
Bu arada finansal okuryazarlık için zaten, e, şunu eklemek istiyorum. İyi ki sizler varsınız. İyi ki sizin gibi insanlar, e, gerçekten bu sektörde önemli noktalarda kendilerini, e, gösteriyorlar.
Sağ olun, eksik olmayın. Bir mukabele.
Ben de sizinle birlikte olduğum için çok şanslıyım. E, teşekkür ediyorum bu arada yorumlarınız için. Akşam canlı yayında görüşeceğiz. E, mutlaka bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.